Uzmanlar, hekimin yazdığı reçeteye uygun şekilde ilaç kullanımının, hastalığın seyrini etkilediğini belirterek, vatandaşları uyarıyor. Uzmanlar, ilaçların mutlaka doktorun verdiği dozda alınmasını, ne eksik, ne fazla alınmaması gerektiğini belirtiyor.
Öncelikle doğru ilacı hekim yazar. Hekimin yazdığı ilacı kullanması gerekiyor vatandaşlarımızın. Yani komşu teyzemizin ya da aynı ilacı alan iş arkadaşımızın önerisiyle ilaç kullanmamak gerekir. Bir hekimin yazdığı reçeteye uygun şekilde ilacı kullanmak gerek. Bu uygun dozda ilacı uygun zamanlama ile alması demektir. Burada sık yapılan yanlışlar özellikle ilacı günde 3 kere denildiği zaman sabah, öğlen, akşam şeklinde bunu çok kısıtlı bir süreye sıkıştırması hastalarımızın. Günde 3 kere demek 8 saatte bir alınacak demektir. Bununla birlikte hekim yemekten sonra önce gibi bir uyarı yaptıysa buna da uymak gerekir. İlacı hekim zaten hastaya uygun dozda verecektir. O yüzden hastalarımızın bu konuda bir endişeye, heyecana kapılarak bu ilaç bana fazla gelir diye düşünüp ilacı kendilerince yarıya düşürmemeleri ya da bu ilaç etkili değil diyerek 2 kat doza çıkarmamaları da bizim için oldukça önemlidir. Aynen öyle. İlacı kullanmaya başladıktan sonra hastalarımız kendini tabii daha iyi hissetmeye başladığı zaman ben artık iyileştim diye ilacı bırakabiliyorlar ama bizim burada önerimiz hekimin uygun gördüğü süreyi tamamlamak. Bu süreyi kısaltmamak olduğu kadar uzatmamak da. Bazen de hastalarımız bu ilaç bana çok iyi geldi, bir hafta daha devam edeyim de iyice bütün çivilerimi çıkarsın diyor tabiri caizse. Bunu da önermiyoruz. Hekimin uygun gördüğü ve tavsiye ettiği süre boyunca kullanmasını istiyoruz hastaların. Açıkçası bunun üniversitede dersi var, yani bu çok uzun bir konu ama en önemlilerinden birkaç tanesi aklıma gelenleri saymak isterim. Bazı tansiyon ilaçları vücutta potasyumu yükseltiyor. Bununla beraber bu ilaçları kullanırken yoğun potasyum içeren havuç, patates gibi besinleri çok tüketirsek ya da muz gibi besinleri çok tüketirsek kanda potasyum oldukça yükselir ve kalp durmasıyla ölüme kadar gidebilecek bir olaylar kaskadını başlatır. Eş zamanlı olarak kan sulandırıcı kullanan bazı hastalarımızın yoğun yeşil yapraklı bitkiler yemekten sakınması, bazı kalp ritim düzenleyici ilaçları kullanan hastalarımızın yoğun kafein almaktan, aşırı kahve tüketiminden kaçınması da bizim için önemli. Bence doğru ilacı hekim verir. Hekimin verdiği reçeteyi mutlaka eczacınıza danışarak kullanmaya başlamanız lazım.